Eylül sonu sular çekilince böyle Malatya Beylerderesi eski köprüsü açığa çıkmış. Su dolunca altta kalıyor, görünmüyor. Çok kazalar olurmuş. Şimdi Malatya'ya gelen otobüsler Beylerderesi'nde devrildi diye. Bir U dönüşünü yapamamışlar demek ki. Şurada dikkatimi çeken bir şey oldu. Daha önce görmemiştim. Şimdi temiz içme suyu olsa bahçeyi sularlar. O sevgi evleri var mesela, karşıdaki şu yeşil alan sevgi evleri. Onun yanındaki binayı bilmiyorum ne olduğunu. Şimdi temiz su olsa o kadar emek çekip de ta oradan hortum, kalın bir hortumu Beylerderesi göletine kadar getirmezler. Benim tahminim pis su, atık su, yani kanalizasyona gitmesi gereken su. Ama biz her yeri, kendi evimiz dışında her yeri çöplük olarak gördüğümüz için böyle yapıyoruz. Şimdi yukarıdan da çok fazla atık suların bu işte Gündüzbey'den coşup gelerek işte Çırmıktı'dan, Kileyik'ten böyle aşağı doğru gelen bu suya çok fazla atık su karıştığı söyleniyor, şikayet ediliyor. Yakınlaştırayım bakalım. Görünebilecek mi? İşte bu su. Birkaç gün önce dikkatimi çekmişti. O zaman köpüre köpüre bayağı bir köpük oluşturmuştu İndiği yerde. Mantık yürütüyorum. Temiz su olsa o kadar emek çekip daha o tepeden aşağı kadar boru döşemezler. Açıktan gelen kalın bir hortum var. Daha önce siyah bir hortum. Aşağıda bir mavileşiyor, sonra beyaz, oradan da işte dökülüyor suyu.
Durum bu. Evet, şu ilerideki de sallanan sakat köprümüz. İkizce'ye binlerce konut yapıldı. Orada büyük organize sanayi var. Şehirler arası yol orası. Doğuya giden bütün araçlar oradan geçiyor. Kaldırabilecek mi acaba bu yükü? Aa, şu eski yolun kenarında iş makineleri çalışıyor. Şimdi dikkat ettim. Şu büyük çok çapı bayağı bir heybetli olan künkler var ya, onları görüyorum. Herhalde daha yeni yeni kanalizasyon mu döşüyorlar? O su borusu değil. Kanalizasyon borusu. Zaten İkizce'de kanalizasyon altyapısı yok. Foseptik çukurlarıyla idare ediliyor. O da yeraltı içme sularımıza karışıyor. Her şey tertemiz. Şurayı da yakınlaştırayım. Burada çalışma var. Ay, onu da dereye verirlerse hiç şaşmam. Buna temizlik, buna temizlik. Ve bu akıp gidiyor aşağıda. Bahçeleri suluyor, bostanları suluyor. O bostanlardan oluşan domatesler, maydanozlar, biberler pazara geliyor. Sonra mutfağa geçiyor. Su yemyeşil. Tabii akıntı olmayınca dibi tamamen yosun tutmuş durumda. Yosun yeşili. Güya bir hevesle şimdi balık yumurtaları attık. Balıklar bu yosunda, bu pis atık suların içerisinde nasıl yaşayacaklar, nasıl çoğalacaklar? O balıklar da yenecek.
Şimdi bu alan tamamen kavaklıktı. Eskiler bilir. Yani şu temele indiğiniz zaman gökyüzünü göremezdiniz başınızı kaldırdığınızda. Şu ileride kavaklık var mesela o köprüden sonra. İşte onun gibiydi. Şöyle yaklaştırayım. Bu alan da onun gibiydi. Heh. Köprüden sonra bakın yeşil bir alan var. Bu alan da öyleydi. Yorulmadım da bu gördüklerim beni yoruyor galiba. Şu İkizce'deki toz, duman. Toz duman dediğimiz ikileme. Toz işte. Bakalım. İnşaatlar biter, yollar yapılır. Bu toz da biter. Bekleyeceğiz. Ömür boyu sürecek değil ya. Şöyle parka da döneyim de bari bu. Beylerderesi Şehir Parkı. Evet, hemen arkamda da Erman Ilıcak Fen Lisesi yer alıyor. Şu gri beyaz yapı. Park çok güzel, bakımlı, çok büyük bir park. Kileyik'e doğru uzanıyor, Manas evlerine kadar.
Ortada bir yeşil kafe var. Başka isim bulamamış galiba belediyemiz. Bir de parkın en sonunda, en güneyde, parkın bitiminde yeşil kafe var. Ortada Beylerderesi düğün salonu var. Orta yerde. Parkı ikiye bölüyor. Evet, bunun doğusunda da hep villalar yükseliyor. Villaların arasında da çok katlı binalar da var ileride. İşte bu Beylerderesi eski köprüsü. Tren raylarını hala onarmadılar galiba. Depremden beri hiç tren görmedim. Neredeyse 3 yıl bitiyor. Hala tren geçemiyor burada. İleride tarihi köprüde biraz hasar oluşmuştu. Onu da onardılar. Bir yıl oldu. Daha dert ne bilmiyorum. Raylarda mı bir bozukluk var? Güneş karşıdan geldiği için tabii parmağımı da gördünüz. Bazen unutuyorum, parmağım çıkıyor.